Evet, hoş geldiniz. Herkes burada herhalde, değil mi? Maşallah, son zamanların en kalabalık nikahlarından bir tanesi. Sevenler çok oluyor. Evet. Çok şükür. Evet, hazır mıyız? Başlayalım. Değerli konuklar, kıymetli misafirler, bugün buraya çiftimizin bu özel mutlu gününe Sarıdağ ailesiyle Arasan ailesinin kıymetli evlatları Sabiha Petek Hanımefendi ile İlhan Beyefendi'nin nikah törenine hoş geldiniz. Gelin Hanım, adınız soyadınız, mikrofon.
Sabiha Petek Sarıdağ.
Damat Bey.
İlhan Arasan.
Şahitlerimizi tanıyalım.
Sibel Gazen.
Mehmet Akif Kaban.
Teşekkür ediyorum. Belediyemize evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınız ve ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmenize engel bir haliniz olmadığı tarafımızca anlaşılmıştır. Bir kez de değerli misafirlerimiz, kıymetli şahitlerimiz ve bizler huzurunda söyleyiniz. Sayın Sabiha Petek Sarıdağ, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradeniz ve kendi arzunuzla yanınızda oturan Sayın İlhan Arasan ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
İlhan Bey, işiniz zor. Sabiha Hanım'ın gayet sesi gür çıktı. Hani tabiri caizse burayı inletti. Sizin sesinizi nereden duyurman lazım? Gardalya Sokak duyar mı?
Tabii.
Duyar değil mi? Allah'tan çok uzak değil. Biz öyle diyoruz. Yani nice nikahlar oluyor, avşar oluyor, derbent oluyor. Sizinkisi Gardalya Sokak olduğu için bence gayet net bir şekilde duyulur. Sayın İlhan Arasan, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradeniz ve kendi arzunuzla yanınızda oturan Sayın Sabiha Petek Sarıdağ ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Alkışlardan da anlaşıldığı kadarıyla damat beyin verdiği cevap oldu. Oldu mu? Arka taraf duydu mu? O olmadı diyen de var. Oldu mu? O zaman sorun mikrofonda herhalde. Ben kendi mikrofonumu vereyim. Şimdi amaç biraz damat beyi terletmek. Hadi bakalım.
Evet.
Oldu mu? Tamam. Efendim çiftimizin beyanlarını duydunuz. Sizler de şahit misiniz?
Evet.
Evet.
Misafirlerimiz alkışlarla şahitlik ederlerse imza törenine geçelim. Evet Sabiha Hanım, ben kalem vereceğim. İmza atarken karşıya bakalım. Evet, fotoğraf için yakından kim çekiyor?
Şu ben kalem getirdim mi?
Tabii tabii. Yalnız şöyle yapalım. Kalemle imza atın, onu atıyorum şimdi.
Tamam, önce onu
Evet, bunu atalım.
Neresi?
Şöyle yeri göstereyim şöyle. Şimdi o kalemle. O zaman biz o kalemi hediye olarak da alabiliriz değil mi?
Olur.
<laughs> Evet, buyurun.
<laughs>
Şöyle bir kalem verelim İlhan Bey. Şuraya imzamızı atıyoruz. Evet, bu arada Sabiha Hanım ayağa basmayı da unutmayın. Evet, bir alkış alalım, bir alkış alalım.
Attım, bastım, ben bastım.
Evet, şahitlerimize hemen isimlerin altına imza atıyorlar. Nikah boyunca ayağa basabilirsiniz. Öyle bir serbestliğiniz var.
Öyle mi? Eğlence bundan sonrasını soyuyorum bu arada.
Evet, defterimizi kapatalım. Allah bir daha bu defteri açtırmayı nasip etmesin. Şöyle üzerine de basalım.
Defteri ben damat beye vermeyi düşünüyorum.
Öyle mi? <laughs> Çok enteresan, değişik bir şey var. <laughs> Ben size vereyim, siz damada mı vereceksiniz yoksa direkt damat beye mi vereyim?
Fark etmez.
Öyle mi? O zaman bir sürpriz yapalım. Türk Medeni Kanunu ve Turgutlu Belediye Başkanımız Sayın Çetin Akın'ın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun, ayağa kalkalım. Biraz sandalyem daha Devam edelim. Evet İlhan Bey. Buyurun damat bey, gelin hanımın alnından öpebilirsiniz. Dua da açabilirsiniz. Bu güzel sempatik güler yüzlü çiftimize bir ömür boyu sağlık, huzur, mutluluk diliyor. Evliliğin tapusu olan aile cüzdanı normalde biz gelin hanımlara verdik ama gelin hanımın nikah esnasında benden bir talebi oldu. Dedi ki ben dedi cüzdanı damat beye vermek istiyorum. Daha doğrusu damat beye verilmesini istiyorum dedi. O yüzden ben bu aile cüzdanını, bu ilk oluyor bu arada. Yani nikah memuru olarak hani gelin hanımlara genelde cüzdanları veririz ama şimdi gelin hanımın talebi bu şekilde. Ben bu aile cüzdanını gelin hanımın izniyle damat beye teslim ediyorum. Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlısı olsun. Şöyle beraber fotoğraf çekilelim. Buyurun, buyurun. En azından fotoğrafta beraber vermiş gibi gözükelim. Şahitlerimiz de gelsin. Buyurun beraber tutalım. Siz tutmayacaksınız aile cüzdanını. Buyurun beraber tutalım.
Ben tutmuyorum.
Hayırlısı olsun.
Çok sağ olun.
Mutluluklar diliyorum. Hayırlısı olsun. Bu ilk oldu ama nikah tarihinde. Yani gelin isteğiyle damat bey verilmesi ilk oldu. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun efendim. Bu kalemi de sizin dosyanıza katalım. Tamam mı? Evet. Evet, bütün misafirlerin fotoğraf çekilebilirler. Şöyle sandalyeleri geriye çekerekten şey yapabilirsiniz. Tamam mı? Şey mi, takım mı? Şöyle kapının önünde yapsak daha iyi. Şimdi kendisi bayan şey, alanımız geniş. Orada yapalım. Hayırlısı olsun efendim.